Evet, şimdi bakalım nasıl çıkacak. Ama bu ihtimal ki şeyi koparır bunlar. Hiç olacak gibi değil. <laughs> Oo. Hiç olacak gibi değil bu iş. Sağa sola çevir ha. Çevir şöyle. <laughs> Herkesin ayakları böyle. Evet, ben de. Ayaklarımız böyle işte. Çamurdan korunmak için böyle bağladık ama. Hadi bakalım nasıl gideceğiz. Ya gerçekten çamur. Bataklık yani bu. Yürünmüyor ki. Vallahi bu çamurda nasıl gideceğiz şimdi? Ha gayret. Buranın doğru yol olduğuna emin misin sen kardeş? Ama buradan çıkma olur ki. Vallahi böyle battım. Her tarafım çamur oldu. Şimdi çıkamıyorum. İyi sayılır. Gel. Ha, şuraya bak ya. Abi.
Daha yapacak bir şey yok. Yok yarın. Akşam
Qobustan çamur volkanlarından bütün dostlara selamlar. Yeni yeni aslında yapılan bir yer. Dolayısıyla yol problemi var. Çamur ve balçığa bulanarak yukarı çıktık. Her tarafımız çamur oldu açıkçası. Ama yapacak bir şey yok. Evet, maalesef geri dönüş yolumuz yine çok berbat görünüyor ama yapacak bir şey yok. Biraz yorulacağız.
Bu taraf sağdan. He. Ladanın yanından. Tamam, söylerim. Tamam. Ha gayret ha. Hadi bakalım. Vallahi aferin, adam gidiyor bak. Yol kaldı bu tarafta.
Hay Allah, aman ya Allah.
Siz mənim başıma gələni bildiniz, ablamın kurtkasını, sumkasını oğurlamışdılar.
Gerçekten mi?
Oğurlamıyor, bilmədən aparıb.
Ya.
Oradan yazığım gəldi, gördü gələ bilmir. Gətirdim burada o xırda maşınların yanına onları. 3 nəfər idi, üzürlü sayın, hamilə idi.
Aman,
Ona görə götürdüm, gəldim, o da düşəndə kutkaları da, kutkalarını da götürüb sumkanı da. Birdən belə baxdım, çantayı da.
Çantayı da götür. Ya balam hələ bura bax.
İçin kontrol elə, amma əlində elə maşından götürən kimi görmüşüm.
İçinde bir şey yoktu.
Yox, ağzını açmaz. Çünki mən onu görürdüm.
He.
Elə bir riski mən yuxudan ayıldım ki, bizim çanta getdi.
Hələ onun için demek koymayacaksan daha çanta mantayı. Yok, her şey yerinde.
Mənim üçün ayıblı olardı. Çünki mən ona cavab deyildim.